Elde etmek adına da olsa geri dönüşüm kutularına atıp oradan 3-5 kuruş ücretini alacağını düşünüyorum. Destekliyorum.
Plastik, alüminyum ya da cam şişeleri artık çöp kutularında değil, depozito iade makinalarında değerlendireceğiz ve bu makinaları da alışveriş merkezlerinde ya da marketlerde rahatlıkla görmek mümkün olacak.
Elimdeki içecek ambalajın barkodunu okuyor. Aynı anda silüetine bakıyor, ağırlığına bakıyor. Metal mi, plastik mi, cam mı, malzeme niteliğini tanıyor ve eziciden ezilip geçtiğine emin oluyor. Bu 5 aşamalı güvenlik aşamasını geçtiği anda depozito bedelini iade ediyor.
Depozito iade makineleri bakanlığın onayladığı ve üzerinde barkodu bulunan ürünleri çok rahatlıkla kabul edecek. Ancak üzerinde barkodu bulunmayan, şekli bozulmuş ve içi içecek dolu ürünleri kabul etmeyip makineler geri iade edecek.
Yabancı cismin üzerinde önce barkod var mı yok mu makine buna bakıyor. Barkod varsa içeriye alıyor. Bu sefer görüntü eşleştirmesi yapıyor. O barkod o görüntüyle gerçekten eşleşiyor mu? Ağırlığı uyuyor mu? Ve içinde bulunan nesne plastik, alüminyum, cam barkodun üzerinde belirlenmiş olan materyalle uyumlu mu değil mi? Bunlara bakılıyor.
Depozito uygulamasıyla yıllık 1 milyon ton ilave atığın çevreye dağılmasının önüne geçilecek. Çevre korunurken karbon emisyonu da 260 bin ton azaltılacak. Atıkların ekonomiye katkısı yıllık 4 milyar lirayı bulacak.